Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün karşınıza bir kitapla geldim ama nasıl geldim? Niye geldim? Ben buraya nereden geldim? Ne oldu? Ben ne yaşıyorum? İnanın şu an var ya kafam bildiğiniz dönüyor. Neden bahsediyorum? Şimdi Sebahattin Selim Erhan'ın 92. Gün isimli eserinden bahsediyorum. Abi ben bu kitabı okudum. Ya ben bu kitabı okudum. Ya benim psikolojim bozuldu. Bu beni travmaya soktu. Ya böyle nasıl anlatayım size? Beton yüklü, böyle taş yüklü böyle bir kamyon düşünün, tamam mı? Ben de böyle yolun ortasında duruyorum. O kamyon, o kamyon, o kamyon karşıdan geliyor. Abi o kamyon bana bir çarptı. Beni böyle var ya asfalta yapıştı. Bildiğim beni asfalttan jiletle kazıyabilirseniz kazıyın. Yani o kadar çok etkilendim ki anlatamam. Şimdi bu kitabı herkes okusun mu okumasın mı? Önce bence konuya buradan girelim. Yani psikolojiniz dayanacaksa bu kadar işkenceye, bu kadar zulme, bu kadar baskıya, bu kadar hakarete, yaşanan bunca acıya dayanabilecek psikolojiniz, direnciniz, ruhi kıvamınız müsaitse alın okuyun ama çocuklara kesinlikle okutmayın, uzak tutun. Ya ben böyle bir kitap yani uzun yıllardır okumadım, beni darmadağın etti ya. Darmadağın etti. Var ya darmadağın etti arkadaş. Şimdi bir de şunu söyleyeyim. Eğer bu kitabı okuduğunuzda hani baştan beri bu kanalımı takip edenler bilirler. Biz kitaba kitap olarak bakıyoruz. Her fikirden, görüşten, inançtan, ideolojiden, milletten, dilden, ırktan, mezhepten yazarların kitaplarını paylaşıyoruz. Ama siz, Harun Hoca, o paylaştığın adam var ya, kızıl komünistmiş, sen bize onu mu okutuyorsun diyenler olursa eğer içinizde, arkadaşlar kitap size göre değil. Hiç kendinizi yormayın, hiç boşuna açma. Yani bu kitabın kapağını açmayın. O olmuş, beter olsun, ölseymiş, geberseymiş, az bile yapmışlar diyecek karanlık bir ruha, kararmış bir vicdana ve taşlaşmış bir kalbe sahipseniz zaten bu kitap size göre değil. Hiç bu videonun başında bile bence zaman kaybetmeyin. Ama insansanız, insan eşrefi mahlukattır. Yani yaratılmış en değerli, en şerefli varlıktır diye düşünüyorsanız, insanın dini, dili, inancı kendiyle alakalıdır. Ama insan değerlidir. İnsana zulmedilemez. İnsana işkence yapılamaz.
Ya suç işleyen cezası varsa kurallar, hukuk belli. Verirsin, devletin mahkemesi var, hakimi var, savcısı var, değil mi? Avukatı var. O ayrı bir konu. Diyorsanız abi bu kitap gerçekten beni sarstı. Yani böyle neresinden tutayım da sizinle paylaşayım bilmiyorum ama bir yerden başlayayım. Şimdi bizim yani Trabzonlu, benim de düşüncelerinden, fikirlerinden çok etkilendiğim hem düşünce hem aksiyon insanı Burhan Öztürk ağabeyim bir gün bana dedi ki, Harun dedi ki, Burhan abi aynı zamanda bir yazardır. Dedi ki, Harun dedi, sen dedi Süleyman Toklu'nun hikayesini biliyor musun dedi. Dedim vallahi abi ben sizin dünyaya biraz yabancıyım. Ben Süleyman Toklu'yu ve onun mücadelesini, eylemlerini, ne bileyim yaşadıklarını, işkencelerini bilmiyorum. O dedi ki Harun dedi, Sebahattin Selim Erhan'ın 92. Gün isimli kitabını al oku. Sen bu kitabı mutlaka dedi okumalısın. Abi aldım okudum. İşin ilginç yanı kitabı anlatan Sebahattin Selim Erhan, bu da 12 Eylül'den sonra yargılanmış, cezaevine gitmiş, işkence görmüş, idamla yargılanmış, ömür boyu hapis cezası almış. Daha sonra efendime söyleyeyim bu mücadelesini sürdürmüş bir insan. Zaten kitapta hikayesi anlatılan asıl kişi yani Süleyman Toklu'nun yaşadıklarını bir insanın bu kadar güçlü anlatabilmesi için tıpkı hikayesi anlatılan Süleyman Toklu gibi o cezaevlerine girmiş, orada işkence görmüş, karanlık zindanlarda tutulmuş bir insan sizi satırlarıyla alıp yaşanmış o gerçekliğin içerisine getirebilirdi. Sebahattin Selim Erhan bunu başarmış. İlginç olan ne biliyor musunuz? Yazarı yani Sebahattin Selim Erhan'ı, ki onun Karadeniz'in Zemheri Çocukları isimli bir kitabı da var. Yine Kaçacağız isimli bir kitabı da var. Samsunlu çıktı. Yani benim yaşadığım şehirde. Sonra biraz daha araştırdım. Ne göreyim? Aynı mahalledeymişiz. Ama tabii ki onlar bizim üst yaş grubumuz. Biraz daha araştırayım dedim. Şu an size Cengiz Aytmatov kütüphanemden sesleniyorum ya. Hemen şu bulunduğum kütüphanenin yani evimin alt sokağında doğmuş, büyümüş, yaşamış, bu mücadeleleri vermiş bir insan ile karşılaşınca tabii ki benim için ilginç bir detaydı bu. Sonra hemen Burhan abiden telefonunu aldım, yazarı aradım. Ya dedim, Sabahattin abi, ya Allah aşkına dedim, yani şu kitapta anlattıklarım dedim doğru mu ya senin? Ya böyle bir şey dedim olamaz ya, bunlar gerçekten yaşandı mı bu ülkede ya?
Harun dedi her bir satırı bizzat hakikatin kendisidir, yaşanmıştır. Yaşanmamış hiçbir acı, yaşanmamış hiçbir işkence, yaşanmamış hiçbir zulüm, yaşanmamış hiçbir özlem bu satırlarda yer almadı. Süleyman Toklu bunları yaşadı. Benzerlerini bizler de yaşadık. Ama o bir efsaneydi ve bu efsane satırlara dökülmeliydi. Ben de satırlara döktüm deyince dedim abi seni tebrik ediyorum. Badem Süleyman Toklu'nun telefon numarasını ver. Ya abi sen neye inanırsan inan ya. Sen inandığın doğrular ve değerler için bunca işkenceye, bunca acıya, ya buna bir insan dayanamaz ama dayanmış. Ama dayanmış. Aradım Süleyman Toklu'yu. Çok isterdim dünya gözüyle böyle yüz yüze geleyim. Ama gelemedik. Aradım, dedim ya Süleyman abi. Yani ben çok farklı bir kültür çevresinde, çok farklı bir düşünce, inanç atmosferinde doğmuş, büyümüş, yetişmiş bir adamım. Sizin dünyanıza aslında çok da yakın bir insan değildim. Yani bilmiyorum sizlerin hikayesini ama abi senin görüşün, fikrin, inancın, idealin ne olursa olsun sen saygıyı hak eden bir insansın. Arkadaşlarını satmamış. Yol arkadaşlarını yolda bırakmamış. Yani bir insanın ya yapay zeka bir robota bu kadar işkence yapsan ya ne bileyim yani o yapay zeka robot belki ya tamam yeter abi bir bırakın beni, ne istiyorsanız söyleyeceğim ya, yazılımımda ne varsa size anlatacağım ya diyebilir. Ama dayanmış, direnmiş, dayak, zulüm, işkence, elektrik, hakaret, aşağılama, buz dolu tabutların içerisinde yatırmaktan tut da günlerce ayakta tutup uyutmama, hakaret etme. Ya anlatamam size yani anlatamam. Bunlara sen nasıl dayandın abi? 92 gün yahu. 92 gün hiç bitmeden 24 saat boyunca. Yani dedim abi sen vallahi dedim yaşında benden büyük. Yani sana saygılarımı sunuyorum. Hürmetle elinden öpüyorum. Ya kaderin garip cilvesi. Tam ben İran'a gittim. Bir baktım Samsun'da Süleyman Toklu böyle tanıdığım ağabeylerim var. Samsun'a gelmiş, onların misafiri olmuş. O kadar üzüldüm ki yani tanıyamadığım için, oturup onunla bir şeyler konuşamadığım için. Şimdi Süleyman Toklu işte 12 Eylül yılları eften püften sebeplerle alınıyor, cezaevine atılıyor. Önce İstanbul Gayrettepe'de, sonra Ankara Dalşube'de. Ya bir insana bunlar yapılabilir mi abi? Yapılıyor. Okurken nefesiniz kesiliyor, yoruluyorsunuz, iştahınız kapanıyor, hayata küsüyorsunuz. Ne oluyor abi bu nedir ya bu diyorsunuz. Yani insanlığın ya diyelim ki yani en böyle İnsanlıktan artık nasibini almamışsınız. Kalbiniz taşlaşmış ama bir yer var. Yani artık orada yeter dersin. Yani orada bir ya ne bileyim bir merhamete gelirsin. Ya bunu da Allah yarattı dersin. Abi Allah yarattı demiyorlar ya. Allah yarattı demiyorlar ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Sonra bir yerde diyelim hani bir şehirde işkence görüyor işte ne bileyim 10 gün, 20 gün, 30 gün yani adamı öldürüyorlar, lime lime ediyorlar ama yine konuşmuyor. Sonra onu başka bir şehre gönderiyorlar. Yani daha üst level, daha böyle farklı yeni tekniklerle işkence edilecek bir yere gönderirken ona diyorlar ki oradaki görevliler cezaevindeki veya ne bileyim işte işkence yapılan yerlerdeki polisler, gardiyanlar. Bak işte bak biz seni burada konuşturamadık. Gittiğin yerde de bari diren de konuşma. Yani en azından bizi de rezil etme. Bak siz konuşturamadınız. Demek ki beceremiyorsunuz ama bak biz nasıl konuşturduk. Dedirtme karşıdakileri bizi. Yani adama günlerce işkence yapan insanlar aman gözünü seveyim. Yani bizim bu kadar işkencemize dayandın. Gittiğin yerde konuşup da bizi onlara karşı mahcup etme dedirten bir adam. Ya kendisinden diyorlar ki ismini ve soy ismini söyle. Adam diyor ki size ismimi soy ismimi söylemiyorum. Çünkü sizinle isim ve soy ismimi söyleyecek kadar bile işbirliğine gitmeyeceğim. Lan adam kendi ismini söylemiyor ya. Lan biliyoruz senin ismini diyorlar. <laughs> Ev adresini de biliyoruz. İsmini, soy ismini, ev adresini söyle. Diyor ki ismimi, soy ismimi, ev adresimi de size söylemiyorum. İşbirliği yapmıyorum. Ve sonra var ya kitapta bir cümle var beni çok etkiledi. Diyor ki tamam diyorlar işte sen işte şöyle itiraf et, böyle itiraf et, şunu yap, bunu yap. Ya zaten bildiğimiz şu konuları kabul et, imza at. Seni diyorlar bırakalım. Özgürlüğüne kavuş. Ya bir insan abi o kadar işkenceden sonra zaten polis diyor ki bak biz bunları biliyoruz. Kabul et, imza at, ver, seni bırakalım. Bağışlanmış, lütfedilmiş özgürlük tutsaklıktır diyor. Yani sizin bana bağışlayacağınız özgürlük benim diyor aslında gerçek tutsaklığımdır ve kesinlikle bunu da kabul etmiyor. Yani yazılanlara inanmak zor ama yazan, yaşayan gerçekten namuslu, onurlu, haysiyetli, ilkeli, duruşu olan, omurgası olan, namusu olan adamlar. Ya bu adamlar bunu yalan söylüyor olamazlar. Ve kitabın ön sözünde kim yazıyor biliyor musunuz? Ünlü şairimiz, o muhteşem şiirlerin ve mısraların ardındaki kalem Ahmet Telli yazıyor ön sözünü ve ön sözünde bir yerde diyor ki Ahmet Telli, bazı insanlarla aynı çağda yaşamak gurur verir. Bazılarıyla ise aynı zaman diliminde aynı ortamlarda olmak, hatta onları tanımak gurur, haysiyet kazandırır. Süleyman Toklu benim için, bizim için böyle bir değerdir. Efsanesi yarınlara ışık tutacaktır. Süleyman Toklu bir yerde artık Yani dayanılacak limitlerin aşıldığı bir yerde diyor ki kendim için değil diyor. İnsanlık onurunu ayakta tutabilmek için direniyorum. Çünkü insan saygıyı hak eder. Çünkü insan ve insani değerler asla boyun eğmemeli. Beni etkiledi abi. Beni etkiledi. Dediğim gibi yani alt yaş grubuna tavsiye etmiyorum. Hanımefendiler, siz bunu okuduğunuzda kaldırabilir misiniz? Bilemiyorum. İdeolojik saplantıları, takıntıları, ön yargıları olup yani olayın insani boyutunu ıskalayıp olayın tamamen böyle ideolojik boyutuna takılacak olanlar, size de tavsiye etmiyorum. Evet arkadaşlar, yani ben burada keseyim ama siz bu kitabı alıp okuyun. İnanın etkileneceksiniz. Çok çok etkileneceksiniz. Çünkü ben çok etkilendim. Bu vesileyle hem bu kitabı bana tavsiye eden sevgili ağabeyim Burhan Öztürk'e, hem bunu kaleme alan Sebahattin Selim Erhan ağabeye, hem de insanlık onurunu dik tutmak için mücadele veren ve asla teslim olmayan Süleyman Toklu ağabeye selamlarımı göndererek bu kitabı bitireyim. Hani ara sıra diyorsunuz ya bana, hocam işte ezber bozan kitaplar tavsiye et bize. Herkesin paylaştığı değil. Çok farklı eserler tanımak, yazarlar tanımak, hayatlar tanımak istiyoruz. Bize bunu yap diyorsunuz ya hani. Ha işte. Sebahattin Selim Erhan'ın 92. Gün isimli kitabı Dipnot yayınlarından çıkmış. İşte size ezber bozan bir yazar, ezber bozan bir hikaye diyorum. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Dostça kalın, kitaplarla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.